Selam arkadaşlar. Böyle eğildim. Niye eğildim? Karşıdaki bir tane küçük bir yığma var. Üzeri böyle çökülük. Nedir sizce? <laughs> Siz de biliyorsunuz. Tabii ki yığma mezar. Bir gidip görelim mi bakalım nasıl bir şeymiş. Yığma mezar nasıl oluyormuş? Gidip görelim. Çünkü bunu açmışlar. Bunu böyle ağaçtan yapraktan sileceğiz, silkeceğiz. Adam bayağı büyükmüş, 2 metre varmış. Üzerindeki taşları kaldırmış defineciler. Bayağı da genişmiş ya. Bak nasıl mesela toprak bastırmış aslında. Güzel mi? Güzel. Bence çok güzel. Karşıda bir tane daha var. Bir yol gidip onu da görelim. Ya araştırmadayım. Neredeyse birinin içine girecektim. Dedim burada ne var derken yanından geçmişim birinin üzerinden. Az daha düşüyordum. Vay, bu bayağı güzelmiş. Bu bayağı büyük. Daha varlıklı birisiymiş. Ki yanına bir tane daha yaptırmış, büyük ihtimal ailesinden birisi. Bismillah deyip içine bir girelim bakalım. Bir saymaya başlayalım. Bu kaçıncıydı? İkinci. Burada kaç tane oldu? 3. 3 mezar. Yığma mezar. Ben daha burada yığmalar görüyorum. Şurada mesela bir tane daha var ve açık değil. Şu yığmayı görüyor muyuz? Açık değil. Burada varsa, burada varsa kesin burada bu yığmada da var. Ve açık değil. İlginç. Ah, bir yığma daha. Gelip bir gidelim bakalım açık mı? Yani öyle bir mezarlıktayız. Yok böyle bir mezarlık. Yani araştırın, edin, görün. Böyle yığmalar, bu da açılmış.
Peş peşe yığmalar ve neredeyse çoğu açılmış mezarlar. Anca bunu benim kanalımda görürsünüz. Nerede olduğunu söylemeyeceğim çünkü burada az bir dolaştım. Çok açılmamışını gördüm. Çok. Ki bunları açmaktan yana değilim. Bırakalım arkeologlar açsın ve içindeki çıkan malzeme tarihimize yön versin. Şuradaki açık değil. Burası açılmaya çalışılmış ama mezar değilmiş. Denemişler. Şans almışlar. <clears throat> Şimdi burada bir yığmacık daha var. Gelin bir de ona bakalım. Bakarken mezarın içine düşmeyelim. Mezar mı? Değil. Hop değil. Sert. Hoppa, bir tane daha. Kaç oldu? Sayıyor muyuz? Ha, bak bunun üzerindeki kapaklar da hala duruyor. Şuradakiler ama daha yığıldıktan sonra işte bayağı bir uğraş vermemişler. Daha yığarken taşlar yamulmuş aslında, alttaki meftayı bastırmışlar. Ama hiçbir şey kalmamış. Bir kemik parçası bile yok. Ama yine bir yığmanın içindeyiz. Hemen yanında bir yığma daha var. Görüyor musun? Burada. Şurada. Ah işte açık olmayan bir tane daha. Burada taşlar çok. Demek ki bir şey var. Demek ki bir şey var. Ha, bu daha büyükmüş. Bu basit bir yığma mezar değil. Bu artık tümülümüz. Nasıldı ya tümülüs? <laughs> Dilim dönmüyor. Dilim. Tümülüs dönemine yaklaşıyoruz artık. Baksanıza nasıl taşlarla yığmaya başlamışlar bu sefer. Çünkü bu civardaki mezarların herhalde ağası buradaymış. Böyle uzun. Bu artık bu mezara giriş de var. Sadece mezar değil, giriş de var. Ve karşıda iki taş da artık daha çok doğal gibi görünüyor ama bazı çizimler var. Bunları ben çok ormanlıkta, kayalıklarda doğal olarak görmüşüm. O yüzden benim için doğaldır. Ah, çok bilen insanlar şimdi diyecekler, o efendim burası değil, yıldız var, bilmem ne var. Yok be kardeşim, doğal, doğal. Onlara inanmayın.
Hemen yanına gideceğim şimdi. O burada aile yatıyor. Yatıyormuş. Çıkarmışlar. İşte burada maalesef bir çocuk mezarı var. Küçük. Yine bir yığmaymış. Yine üzeri kapalıymış. Herhalde burada döneminde anlamışlar ki büyük bir mezarlık var. Bunlar dönem soygunu yemişler. Bunlar yakında açık değil. Yakında açık olsa bunlar siyah olmayacak. Böyle yosun üzeri olmayacak. Ki bizim dönemimizdeki definecilere kalmamış bunlar. Bu açılanlar. Ama açılmayanlar var. Mesela şu karşıdaki. Görüyor muyuz? Tam ağaçların arasında beliriyor. Orada var. Hah, burada da bir tane küçücük var. Hemen gözünün önünde. İnsan aldanabiliyor işte. Fark edemiyorsun. Buradan aşağı doğru kayalıklar var. Oraya gitmeyeceğim. Çünkü daha mezar gezeceğiz. Hoppa, bir tane daha. Bu da bayağı küçükmüş. Bir dikey taşı kalmış. Diğeri kaybolmuş. Yanındaki üzerindeki kapak duruyor hala. Bir yığma var. Acaba burada yok mu? Bu ağaç çıkmış çünkü. Bu ağaçtan dolayı kazamamışlar burasını. Asıl mezar burada da olabilir. Çünkü bu buradaki küçük. Heh, burada bir tane daha var. Bir yığmacı daha. Şimdi bunları gösteriyorum. Şöyle de bir göstermeye uğraşayım. Karşıları bilmem görebilir misiniz ama her yer orman. Her yer. Göz alabildiğince orman. Ben buraya birinin tavsiyesiyle geldim. Burada denenmişler. Bir yığma varmış. Boş çıkmış. Bazen ne demek ki boş çıkabiliyor. Bir yığmacık daha ve içindeki mezar. <clears throat> Görüyor muyuz? Görüyoruz. Güzel. O bir tane daha. Ha bak burada da bu da biraz varlıklıymış. Çünkü daha yığmanın kenarlarından başlamışlar taşla çalışmaya. Ve böyle bir kapalıymış. Tabii. Yığmayı gören açmış. Büyükleri daha belirginmiş. İşte bu biraz daha varlıklı olduğunu gösteriyor. Çünkü çok büyük taşlar kullanılmış. Üzerindeki kapak taşı yok. Herhalde belki de civardaki köylerden. Heh, şurada var bir tane. Açılmamış.
Tam şurada ya açılmış mı o taş ne? Ya başka bir mezardan mı getirilmiş o taş? Var gibi görünüyor tam şurada. Açılmış olanları sayalım. Kaç oldu? Ben çünkü saymıyorum. Sizden bekliyorum. En sonunda bir rakam bekleyeceğim sizden. Hoppa, bir tane daha. Güzel. Aa, işte bu. İşte buydu. İşte buydu. Bu yığmayı gördüm. Şunu görüyoruz ya. Bunu gördüm burada dedim. Herhalde artık adamın dediği yere yaklaşıyorum. Buraya <laughs> yandan öyle geçiyordum ki hiç fark etmedim. Çünkü burada yığma yok. Burada yığma yok. Şöyle bir tane çocuk mezarı var. <clears throat> Küçük bir çocuk mezarı. Yanında herhalde ailesi artık. Burada da iki tane. Hatta bir çocuk mezarı daha var ya burada. Bak onu görmemiştim. Burada büyük. Burada da büyük. Herhalde baba bu. Çünkü daha büyük taşlar kullanılmış. Bir çocuk var. Bir çocuk daha var. Herhalde bir savaşta bir şeyde gitmiş olabilirler insanlar. Artık hangi döneme aitler bilmiyorum ama bayağı bir eski. Bayağı bir eski. Büyük ihtimal dediğim gibi Trak medeniyetine aitler. Şurada bir yığmacık var. Onu bir bakayım dedim. Yok. Burada yok. Şurada var bir yığma. Tam burada. Kaç oldu ya? Şu asıl büyük olan biraz daha büyük. İşte burada varmış. Burada varmış. Yani arkadaşlar tarih her yerimizde. Tarih her yerimizde. Önemli olan tarihe zarar vermemek. Ha, döneminde ne olduysa olmuş. Çünkü döneminde atıyorum Hristiyanlık başlamış. Bunlar Hristiyanlık öncesi büyük ihtimal. Hristiyanlık başlamış. Onlar inanmıyormuş demişler. Aa, gavurların mezarında içlerinde altın var, açın. Zaten inanmıyorlar çünkü. Onlar pagandır, şeydir. Açıyorlarmış. İçerindeki o bak işte bir kapak burada. Üzerindeki kapak da duruyor bununkinde. Açıyorlarmış, içinden altınları alıp artık sikke haline mi getiriyorlar, ne haline getiriyorlarsa kullanıyorlarmış. <clears throat> Bu güzel. Sağlam. Ve hemen yanında bir tane daha var. Buna hiç yığma bile yapmamışlar. Niye? Çünkü çocuk. Çocuk. Bir tane daha küçücük. Ne çok çocuk gitmiş. Zaten eskiden çok yaşanmıyormuş. 40 sene yaşadım mı? Oho. Yaşlıymışsın 40 yaşında demek ki. Biz ise 40 yaşı artık orta yaş diye alıyoruz. Buraya bak. Bir tane daha. Yine çocuk. Şöyle altta yine var. Bu altta yine var. Burada bir tane daha var. Ona gidip bakacağım. O burada aile. Yine aile. Yine o şekil aile. Mezarlık. Karşıda yine var. Burada kaçtı? Burada iki. <clears throat> Yorum bekliyorum sizden ha. Hop. Ah, burada açılmamış bu yığma. Ben dedim açılmış. Yok. Bir tane daha açılmamışlığımız var. Hatta öyle açılmamış ki artık neredeyse belirmiş, üzerindeki yapı kaybolmuş. Şöyle düz kayalar burada. İçinde şöyle büyük bir yağ çıkmış. Mezarın içinden çıkmış. Olmuş artık. Ve bu işte yakında açılmış olanlardan birisi. Niye diyeceksiniz yakında? Şu karşıdaki artık toprak belirgin. Üzerindeki kapaklar hala burada. Başka bir yere kullanılmamış. Başkaları tarafından. Bu yakında açılmış. Ve benim görebildiğim bu kadar. Ki biraz daha arasak vardır. Bayağı büyük bir mezarlık. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. İşte böyle orman içinde böyle bir yer bulduk bugün ve sizinle paylaşıyorum. Bir like esirgemeyin.